Evet arkadaşlar, yeni bir sezona başlıyoruz inşallah. Bu sene daha alışkınız, daha hakimiz her şeye. Bu sene her şey daha da güzel olacağını, daha da su gibi akıp gideceğini. Geçen sene de öyleydi aslında. Ama bu sene her şeye daha alışkınız. O yüzden daha kolay olacak galiba içinde. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bol reytinglerimiz olsun. Öyle. Hayırlı olsun. Evet, hadi üflüyoruz şimdi. Hadi üfle, ben tutacağım seni. Bir, hadi. Şey kahvesi ve hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisi artık ikinci sezon çekimlerine başladı. Biz de sizlerle gelen yepyeni videonu paylaşıyoruz.